Kendilerine C H P Münih Atatürk Teşkilatı adını veren bir grup Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni geçtiğimiz günlerde oluşturdukları seçmen çalışma grubu ile ilk toplantısını gerçekleştirdi.
Toplantımız. Ee, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi e, biliyorsunuz Münih'te büyük sıkıntılar var e, C H P ile alakalı. E, biz bu sıkıntıları seçmen olarak e, aşmak istiyoruz. Yani burada e, çalışma grubu oluşturarak hep birlikte belirli görev dağılımı yaparak bu garabeti ortadan kaldırmak istiyoruz. Bu demokrat bir partiye, sosyal demokrat bir partiye hiç yakışmayacak bir durum. Ortaya artık mahkemeler, e, polisler hakim. Bu bize uymayan bir hal ve biz bu hali e, değiştirmemiz lazım. Gördüğümüz kadarıyla bu yukarıdan aşağı olmuyor şimdiye kadar. Onun için seçmen olarak e, C H P'ye gönül vermiş insanlar olarak C H P'yi tabandan yukarıya bir değişime uğratma çabaları göstermemiz lazım diye düşünüyorum. Burada herkes e, lütfen fikrini çok açık ve net şekilde ortaya koysun. Bu ilk çalışma grubumuz. Gelecek arkadaşlarımız var da. Buradan yola çıkarak birbirimize kenetlenerek e, önümüzdeki bizim sezdiğimiz Cumhuriyet'in tehlikede olduğunu varsayarak bunu hepimiz iliklerimize kadar hissediyoruz ve bunu e, çok büyük sorun olarak görüyoruz hepimiz.
Toplantıyı yöneten Levent Ekiz, C H P Münih Atatürk Teşkilatı hakkında bilgiler verdi.
Alternatif bir yapı ya da bir kuruluş değil, bizzat C H P seçmeninin partisine sahip çıkmasıdır.
Aynen öyle.
Bizi, e, bizi e, bunların yapısal sorunları çok ilgilendirmiyor. Biz temsil edilmek istiyoruz ve hakkıyla temsil edilmek istiyoruz. Bizim derdimiz bu.
Aynen öyle.
Başka bir sıkıntımız yok.
Yani kimsenin burada başkan olacağım veya işte biz burada toplanalım derken de böyle bir şeylere niyetimiz de yok hiçbirimize.
Tabii tabii.
Hak eden, koruyacak olan, hakikaten Cumhuriyete sahip çıkacak insan kimse o başkan olsun. Biz onların yanında olalım.
Kim olsa biz de arkasında duralım. Biz de arkasında duralım, evet.
Biz onların arkasında çalışalım ve ben o günden sonra e, Allah biliyor sonuna kadar bu davada mücadele edeceğim. Ben bu zamana kadar hiç girmedim. Üç senede üç defa yok. Ve diyorum ki ben aktifse ben üç senede
C H P Münih Birliği'nin düzenlediği kongrede aktif üye olmamasına rağmen listeye sonradan isminin yazılarak içeri alındığını belirten Emine Karataş şunları söyledi.
Mayıs'ta katıldım. Yani toplam iki üç defa falan gitmişimdir. Yalan söylemiyorum.
Ve seni kapıda kendi iradesine tamam seni listeye alalım dedi ve soktu.
Evet, aynen. A- aynen öyle.
Böyle oldu. Kim yazdı seni listeye?
Kendi el yazısıyla yazdı.
Kendi mi yazdı?
Be- belge elinde mi?
Yok, belgesi yoktur onun.
Hayır, onlar da liste var önlerinde. Ona göre içeri sokuyorlar. Beni altına adımı soyadımı yazdı. Emine Hanım burayı imzala dedi. İmzaladım, girdim.
Şimdi seni alması çok doğru bir şey.
Lakin bu şeyi gösteriyor. Kafasına göre aldığını veya almadığını gösteriyor. Yani e, keşke herkesi orada ismini dese ki yaz gir dese o en güzel şey.
Nasıl? O zaman hiçbir sorun yok.
Hiçbir sorun yok orada tabii tabii yani.
Hiçbir sorun yok. Ama insan seçiyor. O zaman
C H P Münih Birliği tarafından önceki gün düzenlenen kongrenin demokratik olmadığını söyleyen Levent Ekiz şunları belirtti.
Şimdi e, bir yön vermek için siz de hepiniz yön verebilirsiniz. Bunun iki ayağı olsun istiyorum ben. Bir hukuki, bir de örgütsel ayağı. Burada e, çokça üyemiz e, partimizden ihraç durumundadır. Partimizi e, içeriye alınmıyordur. Partimizde çalışmaları engelliyordur. Bu hukuki ayağı, bunu aşmamız gerektiren. E, bir de neticede örgütsel ayağı var burada. Örgütsel ayağı hepsinden önemli benim düşünceme göre. Burada ne yapabiliriz C H P seçmeni olarak? Şimdiye kadar biz gönül veren insanlar, inanan insanlardık. Geliyorduk. Bir, bir kişi karşımıza çıkıyordu. Bu olabilir diyorduk. Bunu aday olarak e, kabul ediyorduk. Sonra da ceremesini çekiyoruz tabii ki yani e, sonunda bilmediğimiz için. Buradan yola çıkarsak bu bir başlangıç olur. E, C H P'ye üye olan oldukça fazla insanlara ulaşırsak buradan hakikaten kaygısız insanlar, yani burada bir yönetici olmak isteyen yok. Burada C H P'nin başına geçmek isteyen yok. Burada kaygısız insanlar olarak C H P'yi yönetecek vasfında bir kişiyi çıkartabiliriz ortaya. Ya da kişileri ya da yönetimi belirleyebiliriz. Ayrıca e, burada arkadaşımız var içeride girmiş olan. E, kapıda e, istediği gibi üye yazıp istediği gibi üyenin üstünü çizmek, beni seçecek üyeysen gir, beni seçmeyecek üyeysen girme. Böyle bir demokrasi olmaz tabii ki. Bunu da kabul etmiyoruz hiçbir şekilde. Bunların hepsini biz e, bize yapılmış hakaret olarak sayıyoruz. Yani bu böyle bir şekilde olmaz. Bunun ayrıca bir tarafı da e, Türkiye tarafından uzunca seneler, yani genel merkezimiz tarafından uzunca seneler bu durumlar bir şekilde vuku bulduğunda e, hala tam bir müdahale olmaması. Burada da ümit ediyoruz ki
Toplantıya katılanlar düşüncelerini belirtti.
Bugün e, Süleyman Bey veya İlkin Bey, biz onlarla şahsen tanışmıyoruz ama İlkin Bey'in ne kadar e, devrimci bir ruhu, Atatürkçü olduğunu bütün Münih bilir. Öyle bir insanı ihraç edecek hadsizliği nasıl yapabiliyor? Ha, komisyon bunları önce bir sorgulaması lazımdı.
yapıyor.
Bir de sen bana toplantıya geliyorsan şunu yapman lazım. Maddelerle gelmen lazım. Açılış maddesiyle gelmen lazım ki ben olayı toparlayayım. Ama o gün benim gördüğüm neydi? Bir Levent alerjisi var insanlarda. Bir koltuk sevdası var insanlarda. Önce biz bunları bir çözelim. Şahsi meseleleri bir tarafa bırakalım. Hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi için gerçekten biz çalışıyor muyuz? Çalışmıyoruz.
Levent Ekiz, komisyondan beklentilerini dile getirdi.
Komisyondan biz umut besliyoruz C H P seçmeni olarak. Doğru. Komisyonun bizim için, yani benim için olan görevi şudur. Ku-, e, kurultay iptal edilmiştir. Şu tarihte yeni kurultay ya-, yazı olacaktır. Bütün üyeler davetlidir. Benim beklentim budur.
Aynen öyle.
Ee, ne yazık ki orada da sıkıntılar var. Orada da sıkıntılar var, onları görüyoruz. Ama biz bugün problemleri konuşmak için değil de, e, bizim ne yapabileceğimiz konu. Şimdi çok umut besledik. Bir ondan umut besledik, bir bundan umut besledik ama şimdiye kadar umudumuz olmadı, gerçekleşmedi.
C H P Münih Birliği Derneği'nin bilinçli olarak zarara uğratıldığını belirten Levent Ekiz, bu konuyla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunacaklarını belirtti.
Ezilmek de istemiyorum ben şahsen. Yani C H P üyelerini ihraç ediyorlar. C H P üyeleri mahkemeye gidiyor. C H P üyeleri kazanıyor ve bunu C H P'nin kasasından yeniden ödüyor. Ve yedi bin beş yüz euro. Müthiş bir para.
Ve beş yüz euro içeriye giren e, senelik mi artık aylık mı ne kadar cirosu olduğunu söylüyor.
Müthiş bir para.
yedi bin beş yüz lira da mahkeme masrafı gösteriyor. Yani
Yani altı bin euro girişi var.
Siz mahkemeye çıktınız mı hiç?
yedi bin ben çıktım.
ben
Ben çıktım.
Sen çıktın sen.
Şimdi burada olay şu. Bilinçli bir şekilde derneğimiz, C H P'miz zarara uğratılıyor. yedi bin beş yüz euro ile neler yapılabilir? Neler yapılabilir? Yani bu bilinçli, e, zarara uğratma hukuki hatta cezai, e, sonuçlar getirir. Savcılığa suç duyurusunda bulabilir, bulunabiliriz. E, bu suç duyurusu da, e, mutlaka, e, belirli bir yere gelecektir. Çünkü bu bilinçli yapılmıştır. Hani ya hatayla bir şey yaparsın, bu suç teşkil etmez. Hatayla beni attılar. Ben mahkemeye verdim, kazandım, bitti. Ama benden sonra çokça üyeye aynısını yaptılar. Mahkemeye verenler. Ve ya mahkemeye vermeyenler, pes edenler ne olacak? Onlara yazık değil mi? Yani bir sürü insan var burada. Bu sorumluluğu taşıyorsak savcılığa bu suç duyurusunda bulunalım derim.
Dernek kaybettiği mahkemenin parasını derneğin kasasından ödemek zorunda.
Tabii ki.
Bunun başka kurtuluşu yok.
Tabii.
Ama burada yapılması gereken esas şey genel kurulda bunların ibra edilmemesi gerekirdi. Geri, çünkü bunlar o ibra edilmeyeceğinden korktukları için bu işi yaptılar böyle. İbra edilmemesi halinde o zaman kişisel olarak her birisini mahkemeye verip kişisel olarak o hakka sahip oluyorsun.
Toplantıya katılanlar C H P Münih Birliği'nde hukuka aykırı işlemler yapıldığı fikrinde birleşti ve hukuki süreci başlatmayı oy birliğiyle kabul etti.
İstiyor, istiyorsak bir küçük kısa bir oylama yapalım bu konuda o zaman.
Hepimiz istiyoruz herhalde yani.
Demokratik isteyenler, isteyenler bunun
Ben bir isteyenlerin isimlerini alabilir miyim?
Eğer bir haksızlık varsa, eğer bir muhakkak ki.
Yani Bütün liste. Bütün liste. Herkes.
Oy birliğiyle mi aşağı yukarı?
Var da.
Kaldırabilirsin.
Oy birliği.
Bence o liste var ya elindeki, o listede haklı.
Tamam, bu oy birliğiyle karar verildi. Herkes, herkes doğru mu? İtiraz eden var mı arkadaşlar?
Hayır.
Oy birliğiyle bu hukuki süreci başla...
Orhan Çelik.
Tamam. Bu, bu hukuki süreci başlatıyoruz. Bu, bu, bu iyi. Şimdi bu hukuki süreci üstlendik. Arkadaşlarımızı görevlendirdik. Arkadaşlar bunu topluyor ve bunu hukuki dayanağını götürüyoruz mahkemelere. Bu bir. Örgütsel de şöyle bir yapıda olmalı, kapatmamız anlamında diyorum. Biz seçmen olarak şunu başarmamız gerek. C H P'nin başı, başı boş insanların mekanı değildir. C H P'nin başı orada o iradeye sahip, o halkçılığa sahip, oradaki duruşa sahip, yetenekli, aynı zamanda zamanı olan, bu işlere fedakarca maddi açıdan da var olacak insanı getirmektir.
Gönül koyacak, gönül koyacak.
Evet, tabii. Şimdi buradaki, buradaki ikinci örgütsel dediğimiz yolda oraya hakiki bir C H P başkanını koyabilmek.
Evet, gönül koyacak.
Burada biz üye olarak toplanırsak, e, birleşirsek o zaman bizim önümüze gelen ben adayım diye değil, arkadaşım biz seni uygun gördük. Sen bu işi başaracaksın. Lütfen sen bu işi üstlen dememiz durumuna gelmemiz lazım.
Şimdi bu çalışmalar içerisinde, bu grup çalışmaları içerisinde zaten bazı arkadaşlar öne çıkacaktır zaten. Hani o insanları da desteklemek amacıyla, o yüzden bu çalışmaları e, dikkatlice izleyip ve zaten e, arkadaşım da dediği gibi ben de diğer grup çalışmalarını izleyeceğim.
Tabii ki. Tabii tabii.
Ondan sonra zaten herkesin bir aday üzerinde verebileceğimizi yoğunlaşacağız o zaman.
Yoğunlaşacağız o zaman.